Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahu azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ سَعَوْا فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مِّنْ رِجْزٍ أَلِيمٌ. وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Cenab-ı Hak sözlerimizden sizleri ve bizleri müstefid eylesin. Doğru konuşabilmeyi ve doğru anlaşılabilmeyi nasip eylesin. Nefsimizin ve şeytanın şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Kur'an'ın feyzi ve bereketiyle de hepimizi nasipdar eylesin, şerefyab eylesin inşallah. Sebe suresinin altıncı ayeti kerimesinden geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta tabii ki Mevlid Kandili münasebetiyle, Mevlid-i Nebi münasebetiyle bambaşka bir konumuz vardı. Resul-i Zişan Efendimiz Aleyhisselam'la ilgili ayeti kerimeleri okumuştuk. Mevlid-i Nebi'yi gündüzden yad etmeye, ihya etmeye gayret göstermiştik. Allah kabul eylesin inşallah. Cenab-ı Hak geçtiğimiz hafta yaptığımız duadan hareketle Hazreti Peygamber Efendimiz'i en doğru anlayıp onun gibi yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah diyerek bu haftaki dersimize geçelim. Beşinci ayet-i kerime şöyleydi. Onu bir özetleyecek olursak konu bütünlüğü açısından hem geçtiğimiz hafta bu sohbete, ondan önceki hafta sohbete yetişememişler için de bir izah babında. وَالَّذِينَ سَعَوْا فِي آيَاتِنَا, sa'a mücadele etmek. وَالَّذِينَ o kimseler ki سَعَوْا فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ, ayetlerimizi geçersiz kılmak için mücadele edenler, sa'a, gayret edenler. اُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مِنْ رِجْزٍ أَلِيمٌ. Onlar için acı bir azap vardır.
Bir önceki ayeti kerimeyi de şöyle okumuştuk, hatırlayınız. لِيَجْزِيَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İman eden ve amel-i salihlerle meşgul olanlar, güzel davranışlarla meşgul olanlar mutlaka mükafatlandırılacaktır. Geçtiğimiz haftaki ayet, ondan önceki ayet böyleydi. Lehum mağfiretun, onlar için mağfiret ve rizkun kerim ve kerim, bol, cömert bir rızık vardır. Bu maddi rızık olarak da algılanmıştır, yorumlanmıştır. Manevi rızık olarak da algılanmıştır, yorumlanmıştır. Azap kelimesine mahrumiyet anlamı da vermiştik burada, hatırlayınız. Azap kelimesinin bir diğer anlamı mahrumiyettir. Mutaffifin suresine atıfta bulunmuştuk. Mutaffifin, tatfif, e, kara borsacılık, efendim, ölçüde tartıda hile yapma, hileli mal satma, ticaretine hile karıştıranlar demek mutaffifin. O surede يَوْمَئِذٍ عَنْ رَبِّهِمْ لَمَحْجُوبُونَ diye bir ayet-i kerime var. O gün o inkar edenler, inkar etmeleri münasebetiyle sosyal hayatlarında da birilerini kandıracak kadar hile ile dünyalık elde edecek kadar ileri gidenler, kul hakkını ihlal edenler. Zaten Mekke döneminde inen ayeti kerimelerin hep itikadi olmasının sebebi budur demiştik, hatırlayınız yine burada. Mekke döneminde inen sureler itikatla ilgilidir. Önce itikadı inşa etmeye yöneliktir. Çünkü itikattaki, inançtaki bozukluk sosyal hayata e, kötü, olumsuz etki etmektedir. يَوْمَئِذٍ عَنْ رَبِّهِمْ لَمَحْجُوبُونَ. Onlar kıyamet günü Rablerinden mahcub olacaklar, mahrum olacaklar. Azap kelimesine mahrumiyet anlamı verenler bu ayet-i kerimeyi de zikretmişlerdir beraberinde. Bir kul için, bir insan için en büyük azap Rabbinden mahrum olmaktır demişlerdir. Mahcub olmaktır demişlerdir. Dolayısıyla azap ayeti kerimelerini okurken böyle anlayalım. Böyle de bir manası olduğunu anlayalım. En büyük ateş Rabbinden uzak kalmaktır. Allah'tan uzak, mahcup ve mahrum olmaktır. Çünkü ruh Allah'a aittir.
Ait olduğu yerden red görmek istemez. Ait olduğu yerden red görmesi en büyük ateş azabından daha büyük azaptır. Bunu bugün bazı e, sosyologlar, psikologlar da söylüyor. Ait olmadığı yerde olması kişi için en büyük ızdıraptır. İnsanın kendini ait olmadığı yerdemiş gibi hissetmesi, yaşadığı yere, yaşadığı hayata ait olmadığı hissi en büyük ızdıraptır diye de bunu söylerler. İnsan ruhu da böyledir. Rabbine aittir. Ait olduğu yerden red görmesi, uzak kalması, gurbete düşmesi demektir. En büyük azap demektir. Bunun tam tersi de ait olduğu yere yüzünü dönmesi de rizkun kerim, bol rızık. Ecrun gayru memnun, sınırsız ecir, mükafat. Sınırsız izzet, ikram. Böyle nitelendirilmiştir Kur'an-ı Kerim'de. وَالَّذِينَ سَعَوْا فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ, ayetlerimizi aciz bırakmak için, geçersiz kılmak için yarışanlar, mücadele edenler, gayret gösterenler, اُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مِنْ رِجْزٍ اَلِيمٌ. Onlar için kötü, elem verici, ızdırap verici bir azap vardır. وَيَرَى الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمِ, kendilerine ilim verilenler görürler. Ve yarallezine, görürler öyle kimseler ki utul ilm, kendilerine ilim verilenler. Ali İmran suresinde de yine kendilerine ilim verilenlerden bahseder Kur'an-ı Kerim. Aklıma gelmişken orayı da okuyalım. Ali İmran suresinin ilk sayfasında فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, kalplerinde bir zeyg olanlar, bir hastalık olanlar. Kalpleri hakikat peşinde değil de e, başka şeyler peşinde olanlar diyelim. Kalpleri hakikati arayanlar değil de hakikatin üstünü kapatmak isteyenler ya da karşısındakini çürütmek isteyenler, dünyalık menfaat peşinde olanlar diyelim.
Bal arısı demişti ya Hazreti Peygamber Aleyhisselam. Bal arısı. Arı her zaman bal düşünür. Kişi ne düşünüyorsa odur. Ne düşünüyorsa onunla meşgul demektir. Fıtratı o demektir. Bu yüzden güzel düşünce çok önemli. Ön yargısız bir hayat çok önemli. Müminin kötü ön yargılardan arınması çok önemli. Çünkü ilk ne düşünüyorsanız osunuz. Bir olay, bir sözle ilgili içinize ilk ne doğuyorsa osunuz. Bal arısı her zaman bal düşünür. Her olay karşısında iyilik ve güzellik peşindedir. Olayları, kişileri her zaman önce iyi tarafından yorumlamaya çalışır. Bal arısı bir benzetmedir. Sivrisinek de her zaman kan düşünür. Çöp sineği de her zaman çöp düşünür. Çöp arar. Mümin bal arısı gibidir. Kendisi böyle olması münasebetiyle de olaylara hep iyi tarafından bakar. Bir güzellik varsa onu görür. Nasıl bir frekanstaysak onu görüyoruz. Böyle yaşıyoruz. Frekansımız neye ayarlıysa o istasyonu çekiyoruz. Hangi frekanstaysak o şarkılar çalıyor. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ ayet-i kerimesini okuyunca bunlar aklıma geldi. Onlar ki kalplerinde hastalık olanlar, hakikat peşinde olmayanlar, bal böceği olmayanlar. فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ. Müteşabih ayetlerin ardına düşerler. Fitne çıkartmak için benzer müteşabih olan ayet-i kerimelerin ardına düşerler. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللّٰهِ. O ayet-i kerimelerin tevili Allah'a aittir. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. Bugün okumamız gereken yer burası. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. İlimde rasih olanlar, ilimde derinleşenler, kendilerine ilim verilenler, ilmiyle irfana erenler, bilgiyle hikmete erişenler, Bilgi kapısından girerek hikmete nail olanlar, ilim kapısından girerek irfana nail olanlar, kendilerine ilim verilenler derken bu kastediliyor. Yekulûne derler ki âmennâ bihi kullun min indi rabbina. Rabbimizden indirilenin tamamına iman ettik derler. Ali İmran suresinin başı böyleydi. Bizim okuduğumuz yer Sebe suresinin altıncı ayeti kerimesi ve yerellezine utul ilm, kendilerine ilim verilenler, ellezî o kimseler ki unzile ileyke min rabbike, Rabbinden kendilerine indirilenler, indirilenlere ve yehdi ila sıratil azizil hamid. Görürler, hani ayetin başındaki ve yarallezine görürler neyi? Unzile ileyke min rabbike huvel hak, Rablerinden kendilerine, kendilerine indirilenin hak olduğunu görürler. Yara, görmek demek. Görmek fiili gözle gerçekleştirilir. Gözüyle gören gönlüyle iman eder. Eşhedü, şahit olmak demektir. Gözüyle görmüşçesine Allah'ın varlığına ve birliğine emin olmak demektir. Şeksiz, şüphesiz Allah'a ve ahirete iman etmek demektir. Gözüyle görmüşçesine Allah'a ve ahirete iman eden öyle yaşar. Gözüyle görmüşçesine Allah'a ve ahirete iman edenin sözleri değişir, davranışları değişir, ticareti değişir, iş hayatı değişir, sosyal hayatı değişir. Nihayet insanlığı değişir.
Ve yarallezîne utul ilm. Kendilerine ilim verilenler görürler. Gözüyle görmüş gibi iman ederler. Öyle bir şey ki ellezî unzile ileyke min rabbike huvel hak. Rabbinden, Rablerinden kendilerine indirilenin hak olduğuna gözüyle görmüş gibi iman ederler. Ve yehdi ila sıratil azizil hamid. Ve bu aziz ve hamid olan Allah'ın yoluna hidayet ettiğini görürler. Aziz ve hamid olan, övgüye layık olan, mutlak üstün olan Allah'ın yoluna hidayet ettiğine gözüyle görmüş gibi iman ederler. Gözüyle görürler. Görürler ne demek? Buna şahit olurlar. Bunu kabul ederler. Gördüklerinde, duyduklarında kafa gözüyle değil de gönül gözüyle gördüklerinde, kafa kulağıyla değil de gönül kulağıyla dinlediklerinde bu sözlerin Allah sözü olduğuna iman ederler. Rablerinden kendilerine hakikat üzere indiğine ve kendilerini hidayet ettiğine iman ederler. Buna göre yaşarlar. Gözüyle görmüş gibi iman edenin sözleri ve davranışları bütün hayatı değişir. Her daim o imanla beraberdir. O iman ki sınırsız bir muhabbetle kaynağıdır. İnsanın içerisinde nereden geldiği belli olmayan ama sınırsız iyiliği düşünmesine vesile olan, kötülük görse bile iyilikle mukabele etmesine vesile olan, zarar görse bile zarar vermesine mani olan, az sahip olsa bile paylaşmasına vesile olan, yer yer kendisine yetmese bile paylaşmasına vesile olan, varlıkta ve yoklukta paylaşırlar demişti hani ayet.
Bal arısı gibi her daim iyiliği düşünen, güzellik peşinde olan, güzellik üretmeye odaklanmış olan, iyilik ve güzellik frekansına ayarlanmış olan, sadece iyi ve güzel nameleri dinleyen, iyi ve güzel nameler söyleyen, karşılaştığı olaylar, karşılaştığı sözler, karşılaştığı sosyal durumlarla ilgili hep olumlu yönden, iyi ve güzel yönden bakmaya çalışan, nefsinin dürtülerinden arınmış olan, İçgüdülerinin, hayvani içgüdülerinin kontrolünden arınmış olan, nefsine kul olmaktan arınmış olan, Allah'a kul olmuş olan, her daim iyinin ve güzelin peşinde olan, Allah'a ve ahiret gününe gözüyle görmüş gibi iman eden, içinde hep bu heyecanı, hep bu muhabbeti taşıyan, bu muhabbet, bu iman, bu heyecanla sözlerini değiştiren, hayatını değiştiren, davranışlarını değiştiren, bakış açısını değiştiren, frekansını değiştiren o kişiler ki gerçek anlamda Allah'a ve ahirete iman etmiş kişilerdir. Allah ve ahiret inancının yapması gereken fonksiyon budur. Bizi getirmesi, değiştirmesi gereken yer budur, burasıdır. Yüksek insanlık, yüksek fazilet, yüksek erdem, bal arısı gibi hep iyiliği düşünen, iyi yönden bakan, iyi namelere frekansını ayarlamış olan. Ve yehdi ila sıratil azizil hamid, ve iman ederler ki bu Kur'an-ı Kerim kendilerini Allah'ın yoluna hidayet eder. Hidayetlerine vesile olur, sevk eder, doğru düşünmelerine, Allah'a iman etmelerine ve o imanla birlikte güzel düşünmelerine vesile olur. Nefislerine kul olmaktan kurtarır, ayaklarındaki prangalardan kurtarır, özgürlüğüne, gerçek özgürlüğüne kavuşturur. Allah inancı. Allah Kur'an'la bizlere hidayet eylesin inşallah.
Allah ona olan inancımız ve imanımızla prangalarımızdan kurtulabilmeyi bizlere nasip eylesin. Nefsimizin tasallutundan kurtularak gerçek özgürlüğe erişebilmeyi bizlere nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. Billahi Fatiha.